Fuarın son gününde Tuna Kaptan'la beraber Hanse 510'dayız. Hanse 510 dünya prömiyerini yaptıktan sonra şu an Mast'ta Türkiye prömiyerini yapıyor. Yepyeni bir tekne ve fuarın incisi konumunda Mast'ta katılan, Mast'ta bulunan tek yelkenli tekne şu anda. O yüzden inanılmaz bir ilgi görüyor. Ve şu an bugün artık rezervasyonla içeri alımlar başlamış. Biz de rica ettik. Dedik böyle böyle takipçilerimiz çok merak ediyorlar. Bize sağ olsun Efe Bey kolaylık sağladı. Şu an teknenin içerisi bir hayli kalabalık. Biz teknenin üzerinden başlayalım. İçerisi belki biraz sakinleşince içeriden Efe Bey ile buluşuruz. Efe Bey bizi içeride de bekliyor olabilir. Şu an kendisini göremiyorum. Tuna'cığım sen istersen bir Efe Bey'in müsaitliğini sor. Ben bu arada teknenin havuzunu göstereyim dostlarımıza. Eğer müsaitse şey yapalım. Şu an 510'un havuzu kısmındayız. Aslında teknenin girişinde size alt depoyu göstererek başlarsam daha doğru olacak. Çünkü çok geniş bir deposu var. Bot ve dingi için gerçekten de çok çok büyük bir alan bırakılmış. Hidrolik, sanıyorum hidrolikli telli bir sistemle açılıp kapanan tik bir kapak var. Tekne sahipleri bu arkada yer alan geniş alanın kıymetini çok çok iyi biliyorlar. Ayrı bir yaşam alanına dönüşüyor burası. Hem güneşlenmek hem de ufaklıkların denize girip çıkması için de çok keyifli. Havuzlu kısmına geldiğimiz zaman gerçekten de çok büyük bir ferah bir havuzluk bizi karşılıyor. 510 gerçekten de geniş bir tekne. Giriş çıkışları kolaylaştırmak için de gördüğünüz üzere masanın ortasında açık bir alan bırakılmış. Geniş bir oturma grubu var. Teknenin içerisi nasıl bu arada?
5 dakika sonra boşalacak. Sen istersen biraz
Biraz güverteyi gezelim beraber. İlk yaptığımız canlı yayında bahsetmiştim. Benim için çok kıymet verdiğim yerlerden bir tanesi yan yürüyüş yolları üzerinden güverteye ulaşma. 510'da burada güzel bir merdiven bırakılmış. Çıkışı kolaylaştırmak için küçük bir basamak bırakılmış. Üzeri tik kaplı. Buradan direkt olarak ulaşabiliyorsunuz ve çok geniş bir yürüyüş yolu var. Bu bence çok büyük bir artı. Teknenin üzerine geldiğimizde fuarda olduğumuz için direği yer almıyor tabii ki. Çok ilginç bir görüntü. Normal direğin yer alması gereken bu yer bu. Gördüğünüz gibi self-tech, yani kendi kendine tramol atabilen bir Cenova'ya sahip 510. Performans açısından birazcık performans kaybına sebebiyet verse de konfor açısından çok büyük artı. Kendi kendine tramol atan bir tekne. Kullanan dostlarımızdan da hep olumlu şeyler duyuyorum. Performans beklentisi, yarış vesaire gibi durumlar haricinde kullanıcıya gerçekten de rahatlık sunan bir yapı.
Buradan baş kameraya yukarıdan bakabiliyoruz. Şu an bütün hatchler açık. Benim dikkatli olmam lazım. Canlı yayındayken bunların bir tanesi içinden gitmemi istemezsiniz. Gördüğünüz gibi burada çok geniş bir yelken dolabı bırakılmış. Kaptanlık kullanımı için belki dönüştürülebilir. Şu an halihazırda bu setup yok. Bu opsiyon seçilmemiş veya bu opsiyon verilmiyor olabilir. Ama çok geniş bir dolap. Belki raflarla daha da kullanışlı hale getirilebilir kullanıcısı tarafından. Önde çok güzel yine geniş bir zincir dolabı var. Buradan ulaşmak kolay olacaktır. Tekne tabii yeni olduğu için her şey kromlar pırıl pırıl. Biz de teknelerimizi hep bu vaziyette tutmaya çalışıyoruz. Devam edelim. Efe Bey sanırım müsait. Efe Bey'in yanına geçelim. İşin ehlinden bilgileri alalım. Efe Bey nasılsınız?
Merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bize bu yoğun fuar temposunun son gününde, en yorgun olduğunuz günde zaman ayırdığınız için Sailing Mia adına çok çok teşekkür ediyorum.
Vallahi ben teşekkür ederim. Belki anlaşılıyordur zaten. Ben de böyle yorgunum ama mutluyum yani.
Harika gözüküyorsunuz. Enerjiniz yerinde.
Bu fuarı başarılı tamamladık. Büyük ve tek yelkenli tekneyiz buradaki. O yüzden acayip bir ilgi var. Yani bunu yönetmek de bizim için büyük bir tecrübe oldu. Bir dahaki önümüzdeki sene İzmir'e daha kuvvetli geliriz. Bu ilgiyle karşılaştığımız için daha hazırlıklı oluruz.
Çok teşekkürler.
Hanse 510'u tanıtıyor musunuz şu an?
Evet, çok da ilgi gördük. Biz ilk gün geldiğimizde, ilk ziyaretimizde hızlı bir canlı yayın yapmıştık. Instagram üzerinden paylaşımlar yapmıştık. Çok sorular aldık. O yüzden bugün tekrar geldik. Siz de böyle müsait yakaladığınız için çok mutlu olduk. Çünkü açıkçası 510 fuarın incisi oldu. Ben öyle adlandırıyorum. Çünkü tek bir yelkenli tekne şu an fuarda gezme imkanı bulan ve dünya premierinden sonra Türkiye premierini yapan bir tekne. Böyle olunca ilgi ve bütün bakışlar üzerindeydi. Bizim için de çok kıymetli oldu burada gezme ve görme şansı bulmak. Tekrar teşekkür ederiz.
Evet, siz geçin artık. Biz gördük tekneyi.
<laughs>
Sen İstanbul'da mısın değilsin?
İstanbul Bodrum Göcek.
Tekneyi bu arada aktif olarak gezen birçok deniz sever var.
Mersin'desin. Ha, seni o zaman ben İstanbul Fuarı'nda gördüm ama esas ben bu sene daha uzun boylu böyle bir oğlan vardı.
Ve aşağıdan randevuyla yukarıya alınıyor. O yüzden biz de sağ olsun Efe Bey zaman ayırdı.
Onunla gezdirmişti beni. 548 ile ilgili
Biliyorum, biliyorum.
Ufak ufak içeri doğru geçelim.
biz bayağı ben İnşallah bu olur.
Efe Bey bize katılacaktır.
548 kullan çok daha büyük.
Evet, en çok merak edilen yerlerden bir tanesi yaşam alanına doğru rahat bir merdivenle iniş yapıyoruz. Buradaki ufak detaylar, merdivenin basamak açıları, belki fuarlarda hızlı tekne gezerken fazla dikkat edilmeyen ama daha sonra teknede yaşam başladığı zaman her gün defalarca kere inilip çıkıldığı için çok önem teşkil eden bir konu. Hanse 510'da da gördüğünüz gibi çok güzel bir açıyla bırakılmış. Gayet konforlu gözüküyor. Tekne bayıldığı zaman basma imkanı sunabilmek için yanlarda kıvrımlar da bırakılmış. Gayet güzel kalın ahşap malzemeler kullanılmış. Bu detaydan sonra size Tuna Kaptan mutfak hakkında fikirlerini alalım. Çünkü teknenin Teknede hanımlar daha çok <laughs> şehir hayatında olduğu gibi mutfakta vakit geçiriyorlar. Böyle uzun mutfaklar hakkında ne düşünüyorsun Tuna Kaptanım?
Mutfak güzel, çok fazla çalışma alanı var. Boydan boya uzun bir mutfak yapılmış. Buzdolapları, şurada buzdolapları var. Burada derin dondurucular var. Şurada bir bulaşık makinesi var teknede. Şöyle gösterelim bulaşık makinesini de.
Evet.
Fırın güzel, gene 2 ocak her zaman olduğu gibi genelde.
3.
Pardon, 3 ocakmış.
Evet.
3 ocak. Genelde 2 oluyor teknelerde. Yani çok şık, uzun olması çalışma alanı açısından güzel. Burada da bir şaraplık vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Televizyon diye hatırlıyorum ama şaraplık varmış.
Şaraplık şurası.
Evet. Şöyle göstermeye çalışayım ben de.
Buradan da televizyon çıkıyor olabilir, ondan emin değilim.
Sanıyorum televizyon var orada.
Çalışma alanı olarak bu da güzel fakat birazcık alanı bölmüş. Yani biraz daraltmış alanı. Yani bir 510 ferahlığı yok alanı böldüğü için.
Evet.
Fakat buradaki en önemli şeylerden biri direk yok teknede. Yani teknenin direği içeri gelmiyor.
<laughs>
Bir yerlerde saklanmış herhalde direk.
Evet, Efe Bey'e hazırladığım sorulardan bir tanesi o. Müsait olduğunda onu duymak istiyorum. Çünkü bizi çok şaşırttı. Taşıyıcı elemanlı olarak herhalde teknenin üst kısmından geçen bağlantı yerleri var. Ben tabii açıyı da değiştireyim. İzleyicilerimiz de rahat bir şekilde görsünler. Teknenin içine girdiğiniz zaman saklanmış olarak bile bir direk uzantısı yok. Bu bizim de çok merak ettiğimiz konulardan bir tanesi. Yerleşim olarak Tuna ile bizim en çok ilgimizi çeken şeylerden bir tanesi bu teknede klasik çift karşılıklı oturma grubuna yer verilmemiş olması. Uzun bir mutfak alanı bırakılmış olması. Bu da bizim gibi teknede uzun zaman geçiren, yaşayan insanlar için gerçekten de bence güzel bir opsiyon. Çünkü günün büyük bir kısmı mutfakta yemek hazırlayarak geçiyor.
Evet.
Önemli bir bölge.
Tezgah önemli, çalışma alanı mutfakta önemli.
Ama burada gerçekten de farklı bir tercih yapmış Hanse. Bu alanı bu şekilde kullanarak çok ciddi bir depolama alanı sunmuş. Esas bilgileri Efe Bey'den alabiliriz. Biz başlamıştık ufak ufak ufak.
Yo ne güzel, siz anlatın ben dinleyeyim. Hep ben anlatıyorum.
<laughs> Vallahi biz girişte merdivenlerden beğenmeye başladık.
<laughs>
Merdivenlerin iniş açısının konforundan bahsettik. Çünkü ilerleyen yaşlarda hepimiz için monohull teknelerde ilk gözümüzü korkutan yerlerden bir tanesi merdivenler oluyor. Çok dik merdivenleri sevmiyoruz.
Vallahi şimdi yüksek bir tekne. Şöyle durduğum yer 2.12.
Evet.
Normalde merdivenler daha dik de olabilirdi ama hani biz fabrikayla bu modellerin sürekli işte model geliştirme toplantılarına katılıyoruz. Bizim için de önemli bir şey. Buradan ters inmek hoş değil. Kolay da değil.
Evet.
Çok rahat inişi gerçekten.
Bu kadar basamak olmasına rağmen düz ayak rahat aşağı iniyorsunuz.
Merdivenin eğimi güzel.
Evet.
Hı hı.
Krom destekler de çok güzel.
İniyorsunuz işte kocaman tepede 4 tane hatch var. Yandaki davlumbaz hatchlerin hepsi açılıyor. Gövde camlarının sayısı ve büyüklüğü dikkat çekiyor. Hanse'nin birazcık olayı bu. Yani objektif olarak en çok doğal ışık ve doğal havayı alan tekne.
Aydınlık gerçekten.
Evet.
Biz biraz da daha eleştirel gözle bakıyoruz. Yılın 8 ayı, 9 ayı teknede yaşadığımız için yani herhangi daha kısa süre geçiren deniz severlerden biraz daha sert yorumlar yapabiliyoruz.
Buyurun buyurun. Süper.
Daha beklenti içinde olabiliyoruz. Bu durumda Hanse'nin bu bıraktığı, bize sunduğu bu geniş mutfak bizi çok mutlu etti.
Tabii.
Çünkü uzun vakit geçirilen bir bölge. Bu bizi çok gerçekten de hoşumuza gitti. Ama ortada bırakılan bu bölgeyle ilgili size sorularımız olacak. Bu tasarım tercihinin sebebini sizden dinlemek isteriz.
Tabii. Ya şöyle söyleyeyim. Bu tekneyi tabii işte biz konfigüre edip fuar için getirdik. Bizim de işte asıl mantığımız uzun konaklanabilen bir tekne olması. O yüzden harita masasını tamamen ortadan kaldırdık.
Evet.
Normalde burada zaten kaidenin sütunu var. Burası komple bir harita masası yeri. Burası olmuyor. Yani mutfağın bu kısmı olmuyor harita masası alırsanız. Burada ama büyük bir kayıp var.
Hı hı.
Bizim için, hani Türk marketi için ya da işte uzun konaklayan insanlar için. Burada iki tane daha ekstra buzdolabını kaybetmek standardın dışında büyük bir kayıp.
Evet.
Hı hı.
O yüzden harita masasını tamamen kaldırdık. Tabii böyle bir şeyin olabilmesi projede harita masasını kalkınca ne olacak? İşte 12 volt AC panel, DC panel hepsi buraya geliyor.
Taşınması için.
Hmm. Aa, bunun içinde onlar var.
Oo, evet, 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 evet.
Tabii tabii.
İşte bakın biz tekneye gezdik zannediyorduk. Böyle bir detayı kaçırmışız.
<chuckles> Biz de diyoruz ki buradan televizyon mu çıkıyor acaba?
Çok güzel.
Yok yok.
<chuckles>
<laughs>
Televizyon da buradan çıkıyor, arkasından çıkıyor.
Aa, çok iyi.
Televizyon var, evet.
Burada bütün işte 12 volt ve 220 sistemlerine hakimsiniz. Ses sisteminiz, telsiziniz. Her şey burada.
Çok yenilikçi bir yaklaşım. Gerçekten de şu an Tuna da eminim benim kadar şaşırmıştır.
Şaşırdım gerçekten.
Yani çok işlevsiz bir alanı, yani normalde büyük bir alan kaplıyor harita masasında, buraya taşımış olması benim çok hoşuma gitti. Gerçekten de ihtiyaç olduğu anda tık diye açıp ulaşabiliyor olması, onun yerine orada buzdolaplarının ve işlevsel rafların korunmuş olması ilk defa gördüm. Hanse'ye yine buradan inovasyon için bravo, teşekkür ederim.
Ne demek? Ya harita masası tabii tradisyonel bir şey.
Çok güzel olmuş.
Tabii ben böyle konuşunca kızıyorlar ama yani modern tasarımda artık waste of space, yani israf ediliyor.
Kullanılmıyor, evet. Evet.
Evet.
Çünkü ya sadece o harita masasının altını açıp orası zaten sürekli karmaşık olur. Bir şeyler atılır.
<laughs>
Doğru.
Onun yerine onu kaldırıp mutfağa katmak ya da salonun belirli bir bölümüne katmak çok daha önemli.
Evet.
Doğru.
Zaten lojistik olarak bir masa, harita masası. Şu an yemek masası da aynı şekilde kullanılabilir. İyi organize olduktan sonra yine kağıt haritalarımızı taşıdıktan, onları okuyabiliyor olduktan sonra adı harita masası olan bir bölgeye ihtiyaç yok. Zaten bu bölge çok çok iyi çözümlenmiş.
Hı hı.
Direkle ilgili çok soru geldi.
Buyurun.
Direğimizin gövdenin içine devam etmiyor olması ile ilgili, bu üretim şekliyle ilgili biraz bilgi alabilir miyiz?
Aslında şöyle devam etmiyor gibi gözüküyor. Biz de bunun Barcelona'da tanıtımını yapıp YouTube'a koymuştuk. Hemen şu duvarın arkasında onun desteği devam ediyor. Saç bir destek var orada.
Hı hı. Hı.
Komple salmaya kadar iniyor.
Yine bağlantı var yani.
Evet.
Çok iyi gizlenmiş bağlantı.
Tabii tabii. Tabii tabii. Duvarın içinde zaten orada Oradaki banyonun duş kısmındaki ahşabı söktüğünüz zaman, plexiyi pardon, oradan onu desteğe ulaşabiliyorsunuz eğer bir şey yapmak isterseniz.
Hı hı. Çok güzel.
Ama bununla beraber asıl nasıl on deck mast dedikleri güvertede bitiyor. Hanse'de dışarıdan belki dikkat ederseniz çarmıkların bağlandığı ana postada, fasat postasında karbon destek var salmaya kadar inen.
Hı hı.
Yani o çarmıklar komple salmayla bağlantılı rigid bir destek var.
Bağlantı olarak. Hı hı.
Yani hem o hem bu işte güvertenin altındaki destekle direği salona koymayabiliyor. Bu salona ne katıyor? Yani salon olsa direk yok. Sosyalliği bozan bir şey yok ya da göz zevkini
Aynen.
Hı hı.
bozan bir şey yok. Faydası bu.
Çok güzel.
Yani insanların çekincesi var. Ben de anlıyorum ama evet, 2016'dan beri sistem bu.
<chuckles> En çok gelen sorular o, tahmin edeceğiniz üzere. Evet.
Bir tane yaşanan husus yok.
Hı hı.
Kimse korkmasın. Ben de fırtınalara
Evet.
<laughs>
girdim. Hiçbir şey olmadı.
<laughs> Bizim zaten genelde gelen sorulara mesela denizde köpek balığı var mı sorusuna Türkiye'de köpek balığına bağlı bir tatsız durum var mı? Hiç gazetelerde okudunuz mu cevabı vermemiz gibi. Böyle tabii biraz klasik bakış açısına sahip kaptanları ikna etmek zor olsa da dünyada birçok Hanse bu şekilde üretilecek. Üretildi belki de halihazırda ve hiçbir yaşanan case yoksa bence en önemli data o.
Hı hı.
Çok güzel.
Kameralara geçelim mi?
Buyurun.
Olur, olur. Gelelim Hanse'nin baş kamerasına.
Baş kamera.
Çok geniş bir giriş alanı var. Ben şu an çok geniş açı bir kameraya sahip olmadığım için size birazcık böyle gösterme çabasında olacağım ama çok şık ve çok aydınlık bir baş kameraya sahip 510. Benim en sevdiğim, en kıymet verdiğim şey yataktan dışarıyı görebiliyor olmak. Bir kaptan olarak bana inanılmaz güven veren bir şey. Yattığım yerden gece gündüz oryante olabilmek, dışarıyı görebilmek bence çok büyük bir lüks. Bizim baş kameramızda da küçük hatchlerimiz yer alıyor ama tabii buradaki boyut yaklaşık 1 metrenin üzerinde.
Hı hı. Bu bayağı ferah bir logosu var bunların. Ve yüksek, yani ben çok uzun boylu bir insan değilim ama şuradaki basamağa çıkmış olmama rağmen hala tavanla aramda bir mesafe var.
Bir de
Epey, epey ferah.
saklama alanlarını da gösterelim istersen.
Dolaplar gayet şey. Açılmasını pek keşfedememiştim ben bunların.
<chuckles> Altta şurada bir mandal var.
Nasıl açılıyordu?
Bak, heh.
Heh, buldum.
O mandala dokunduğun zaman gizli kilitleri var.
Çok fazla saklama alanı var. Bunlar güzel. Bir opsiyon olarak şurada bir makyaj masası var.
Evet.
Orayı opsiyon sanırım, almak zorunda değil.
Makyaj masamız opsiyon mu yoksa tüm
Makyaj masası ya da çalışma masası opsiyon.
çalışma masası opsiyon değiştirilebiliyor
Değil mi?
Yani burada bu duvarı, dolabı devam ettirebilirsiniz duvara kadar.
dolapla. Evet.
Evet. Teknede uzun süre yaşayan insanlar için masa yerine dolap tercih edilebilir diye düşünüyorum.
Evet, kullanım senaryolarınıza göre bizim için de mesela burayı dolap olarak kullanmayı tercih ederdik açıkçası.
Ama kısa süreli kullanımlarda tabii burası da makyaj masası olarak veya çalışma masası olarak farklı hizmet verebilir.
Farş tahtalarının açılmıyor olmasını da, değil mi? Farş tahtaları bizdeki gibi.
Bir vakum sistemiyle galiba kapaklı kalkıyor değil mi?
Tabii yani onun için bir şey var. Ayrıca bir araç var. Onunla açabiliyorsunuz.
Evet.
Evet.
Ama farş tahtalarının altı genelde dolu. Yani işte ya bir filtreleme sistemi var ya bir sump box var. İşte grease tank olduğu için.
Her şey depo olarak kullanılamıyor mu farş tahtalarının altı salonda?
Kullanılıyor. Daha çok salondakiler. Bunların altı boş. Master kabinde birçok teknik ekipman da var farş tahtanın altı.
Anladım. Hı hı.
Evet. Bunlar da tabii tekne üretiminin yılları içerisinde farklı şekillerde kullanımlar yaygınlaşıyor. Biz de tabii 2002 model bir tekne sahibi olduğumuz için bizim yaşam <laughs> alanımızın ciddi bir kısmı da teknenin altında yer alıyor. Çok sık ulaşım sağladığımız bir yer. Ama oradaki mesela kullanılamayan alanları burada başka şekilde depolama alanları sunarak bertaraf edilmiş, yani karşılanmış olduğunu söyleyebiliriz.
Tabii. Ya bu boy bir teknede zaten sığar yani insanlar.
Büyük ihtimal, büyük ihtimal.
Vallahi <laughs> eşyalar devamlı her geçen gün artıyor inanın.
Tekne büyüdükçe içine koyduğunuz eşya da aynı oranda büyüyor yani.
Sonsuz yer olsa. Değil mi?
Bizim 45 fit bir janomuz var. İçine ilk yerleştiğimizde büyük ihtimalle hiçbir zaman dolduramayız biz bu tekneyi diyorduk.
<laughs>
Şimdi nasıl daha fazla eşyayı şey
Sığamıyoruz.
Ya geçen gün işte büyük bir tekne teslim edecektik.
yapabiliriz, tekneden atabiliriz diye bakıyoruz yani.
588. İşte tekne sahibini çağırdık falan. O gün böyle ufak bir seremoni gibi oluyor. Her neyse şimdi kendi arabasıyla geldi. Arkada da büyük bir minibüs var.
Eşya.
Dedim, <laughs> dedim abi senle bağlantılı mı bu minibüs yani? Şey marinadayız. Evet dedi eşyalarım ama yani şöyle. Dedim ki abi 4+1 ev mi taşıyorsun? Hani koltuk falan yoksa o minibüs nasıl doldu? Gerçekten o kadar çok koli çıktı ve araç gereçlerin sayısı falan.
Evet, çok eşya oluyor.
Büyük
Bize de farklı olmaz
Evet,
teknede doldu.
öyle bir taşınma günü hayal bile edemiyorum.
evet, aynen.
<laughs>
<laughs>
Banyosu falan da çok geniş.
Evet, dokunmatik tuşlarla sanırım açılıyor.
Ha, çok güzelmiş.
Bu da güzel bir detay. Banyonun açılış yeri şurası mı? Bütün tuşlara bastım ama. Bir de kademeli galiba değil mi ışıklar?
Ya bunları dimleyebilirsiniz. Ha, şu an.
Banyo nereden açılıyor?
Ha, banyonun içinden.
Ha, içinden mi? Çok şık bir banyosu var.
Evet. Master kabinin banyosuna bakalım beraber.
Hı hı.
Evet. Gerçekten de malzeme konusunda bizi mutlu etti Hanse 510. Genelde az önce yorumlarda da yakaladım. Eski teknelerde masif ahşaplar kullanılırken yeni tekneler tabii ki artık bu hem üretim maliyetleri hem de sürdürülebilir olması açısından pek mümkün olmuyor dostlar ve hepimiz bunun farkındayız. Ama tabii bu ürünlerin de artık kaliteleri yıllar içinde çok artmaya başladı. Göz göze daha çok hitap eden, daha şık ahşap seçenekleri ortaya çıktı. Açıkçası bu teknede de ben çok beğendim.
Şöyle size tekrar göstereyim. Gayet açık renkler kullanılmış ve geniş bir duş alanı var. Sanırım bir kapıyla da bölünebiliyor. Plexi kapılar kullanılmış.
Banyo var galiba, değil mi? 3 değil.
3 banyo.
3 mü var?
Yani 3 tuvalet, 3 ensuite.
İsterseniz içeriye doğru devam edelim.
Arka kameralara bakabiliriz. Evet, baş kamerayı tamamladık.
Tekrar baş kameradan salona çıkıyoruz. Size olabildiğince göstermeye çalışıyorum oturma grubunu ve sancak kıç kamaranın içindeyiz.
Ben çıkayım siz gelin.
Kıç kameralar yeni teknelerle eski teknelerin çok sert ayrıştığı yerler. <laughs> İnanılmaz geniş alanlar artık sunuyor. Çok şaşırtıcı,
Canlı yayın. YouTube canlı yayın.
çok şaşırtıcı derecede geniş alanlar sunuyor.
Sonra ne oluyor? Kaydediliyor.
Gördüğünüz gibi
İnsanlar izliyor mu?
Bitir deyince şu an canlı da
baş
Post geliyor.
izleyebiliyorlar. Evet, normal editlenmiş video gibi anında
yüksekliği olarak inanılmaz. Yine
Ha, çok güzel.
kayıtlı kalıyor.
çok güzel depolama alanları bırakılmış. Ben size çok çok aşırı detaylı gösteremiyorum şu an ama yani elimi attığım yerden bakın
İsterseniz. Gerçekten mi?
Biliyorum tabii.
Aa, çok mutlu oldum.
Her videonuzu izleyemiyorum
ulaşmak mümkün.
Olsun,
maalesef ama
Şu kapakları biraz açmakta zorlanmıştım.
videolarımız tekrar teşekkür ederiz.
Onun bir yöntemi var sanırım.
çekim geç
Heh. Gördüğünüz gibi çok geniş dolaplar var ve derin dolaplar var ve onların içinden de başka noktalara ulaşılabiliyor. Bunları denizde uzun zaman geçiren tüm dostlar kıymetini bileceklerdir.
Şu an.
Biraz evet hızlanalım çünkü bekleyen rezervasyonlar.
Hızlanalım. Tabii tabii. Biz bu arada meşgul etmeyelim. Arkadan da gelebiliriz. Zaten çıkmak üzereyiz.
Tamam.
Tamam. Size ben dediğim gibi teknenin bugün fuarın son günü olması sebebiyle sırayla bekleyen birçok dostumuz var. Onlara da tekne görme şanslarını ellerinden almayalım. Yavaş yavaş canlı yayınımızı sonlandıralım. Efe Bey çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun bize vakit ayırdığınız için.
İzleyenlere de teşekkür ederiz.
Mast Fuarı'na Trio olarak verdiğiniz desteğe ben kendi adıma bir denizci olarak çok teşekkür ediyorum.
Baklava var mı ya?
Bu fuarların gelişmesi için sizlerin iştirak göstermesi, yayından önce sizle görüştük. Bu teknenin buraya getirilmesinin ne kadar zor olduğunu bizimle paylaştınız. Bu emekleri vermeniz bizim için çok kıymetli.
Ama sarı da çok güzel duruyor, değil mi?
İnşallah önümüzdeki fuarlarda daha çok teknelerle, daha yeni modellerle sizlerle beraber oluruz.
İnşallah. İnşallah siz de tekneyi büyütürsünüz.
<laughs>
Yenilersiniz.
İnşallah yenileceğimiz zaman görüşürüz sizinle.
Hanse ailesine transfer oluruz belki.
<laughs> Çok sağ olun.
<laughs> Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Mast'tan sevgiler. Görüşmek üzere dostlar.